Arkadaşlar merhabalar. Kusura bakmayın, bir dakikalık bir gecikme oldu. Depremle uyandık sabah demişler. Evet, biliyorum. Hiç uzatmayayım. Umarım yayın nettir, görüntü nettir. O muhabbetlere de geçeyim. 3 Nisan 2024 Çarşamba gününden herkese merhabalar. Şu an itibariyle saatler 12.02'yi gösteriyor. Kısa bir bilgilendirme yayını yapacağım. Ondan sonra bu akşam da genel olarak uzun uzun haritalı modda zaten dün paylaşmıştım ama ülkede hani okumak gibi bir hani kabiliyet olmadığı için bazı şeyleri anlatmaktan evet bazen sıkılıyorum ister istemez. Şimdi 02.58'de meydana gelen bir Tayvan depremi var 7.4 büyüklüğünde. Depremin şiddeti 9 büyüklüğünde bir deprem ve Pasifik Ateş Çemberi üzerinde olduğu için ister istemez orada anlattım zaten, hem Filipin levhası hem Avrasya levhası bunların kesişme noktalarında ve bu sonraki evre, bir sonraki evrede özellikle o bölge zaten Loyalty Adaları dedim, Endonezya dedim, aklımda olanlar bu. Hani o bölgeyi ister istemez daha büyük bir depremlere gebe bırakabilir. Geçen de üstüne basa basa söyledim. Orta Amerika ve Güney Amerika kıtasına dikkat etmek lazım diye bu süreçte. Bunu geçelim. Evet, Malatya'da bir deprem oldu. Saat 10.48 sularında Doğanşehir'de 4.10'da 7'lik bir deprem oldu. Hani bildim, ettim, o bu falan değil. Ki hani biliyorsunuz bir iki gün önce yaptım en son yayında Malatyalısı, işte Hataylısı, Maraşlısı bana soruyor. İkilik üçlük depremler var. Evet. Elimde küçük pikler var. 5'in üstüne çıkacak bir deprem, 6'lık deprem, 7'lik deprem beklemiyorum ama 4'lük depremler ara ara bizi yoklayacak dedim. Doğanşehir depremi bize gösteriyor ki en azından o bölgedeki işte hem sürgü fayı olsun, hem Akçadağ segmenti olsun, hem Doğanşehir fay zonu bugün meydana gelen deprem tam onun üçünün arasında oldu. Bir sonraki evrede o bölge yine canlanabilir. Hani üretebileceği değerde işte hem Elazığ depremi hem ayın başındaki Elbistan depremi olsun, ayrıyeten yine bugünkü Doğanşehir depremi olsun 4.6, 4.7, 4.7 olarak gelişti. Hani 5'in üstüne çıkacak bir emare var mı hala? Yok. Bir kez daha söyleyeyim. Ama işte Akçadağ segmenti olsun, yine Elazığ Bingöl aralığı olsun. Geçen de ifade ettim arkadaşlar. Burada ara ara ikilik üçlük depremlerin yanı sıra şu an için 5'in üzerine çıkmayacak depremler bu şekilde görülebilir. Ki Tayvan'daki depremler birçok hani deprem istasyonunun verisini allak bullak etti ki bizim de elimizdeki veriler şu an hani 3 aşağı 5 yukarı darma duman olmuş. Çünkü yüzeysel bir dağılma oluyor biliyorsunuz mega depremlerde ya da büyük depremlerde. İster istemez bunların hesaplamasında 3 aşağı 5 yukarı bazen yanılmalar oluyor. Yani her şeyi bilecek kapasitede bir hani tip değilim. Hani her şeyi ben bildim, ben yapıyorum, ben ediyorum değil ama insan olduğumu bu konuda hani bazı şeyleri vasıflarımın olduğu kadar İnsan olduğumun yanında yanlışlarım da olabileceğini söyleyeyim. Şu an büyük bir deprem var mı deprem bölgesinde? Hayır kardeşim, yok. Ama dediğim gibi deprem bölgesi evet 3'lük 4'lük depremlere gebe. Dün bir paylaşım yaptım değerli dostlar. Dün Semalı bir bebeğimizin yayını sürerken Eskişehir Seyitgazi'de bir deprem oldu. 3.8'lik ya da kimine göre 3.6'lık, AFAD'a göre öyleydi. Bunu da şöyle açayım. Özellikle yazdığım yazıları okumayan arkadaşlar için daha bundan sonra zaten yazmayacağım. Bundan sonra ne olursa olsun çekip video atacağım, video atacağım ya da canlı yayın yapacağım. Çünkü okunmuyor, anlaşılmıyor. Kimseye de hani şunu yaptım, bunu yaptım, şunu okusana gibi artık şeyim yok yani bu saatten sonra. Ama Batı Anadolu fay zonu dediğimiz ya da Batı Anadolu bloğu dediğimiz alan, Orta Anadolu bloğunun hemen solundaki yani Gediz Grabeni olsun, Büyük Menderes olsun, Burdur Fethiye fayı olsun, Küçük Menderes Grabeni olsun, işte Balıkesir, Manisa, bu kısımlar, ayrıyeten Ege açıkları, İzmir açıkları, Çanakkale açıkları, Muğla açıkları, hani ufak ufak depremler artık gebe. Hani üçlük, dörtlük depremler işte Manisa'dan, İzmir açıklarından, Muğla önünden ya da Denizli Afyon tarafından gelebilir. Hani Türkçesi bu. Dünya yazılımın Türkçesi bu. Ama dediğim gibi arkadaşlar hani şu an işte bu böyle demiş, şu şöyle demiş, işte 8 Nisan yaklaşıyor. Asla ve kata kimseye karşı bir saygısızlık peşinde değilim. Ama bir kez daha söyleyeyim. Ben astrolog değilim. Ermiş değilim. Medyum değilim. Duru görüm yok, sulu görüm yok, o yok, bu yok. Ben elimdeki parametreleri yorumlamakla ne bileyim kendine bir vasıflanan bir şey üstlenmiş. Allah'ın bir hiçiyim yani en basiti. Bu yüzden değerli dostlar arada mutlaka ama mutlaka batıdan da hani Manisa olsun, Denizli olsun dedim ya. Özellikle Aydın, İzmir o kısımlardan işte Germencik hattan 2.9 gelir. İşte İzmir kısmından 3.10'da 3 gelir. Manisa'dan 3.10'da 6 gelir gibi gibi değerleri anlamanız için tabiri kullanıyorum. Yanlış anlamayın, hani böyle bir şey olacak muhabbeti. O yüzden arkadaşlar hani bunları da bilin. Öyle söyleyeyim. 8 Nisan'da güneş tutulması olacağı için hani bunu farklı farklı yerlere çekiyorlar. Eyvallah. Ben her zaman derim, ben kendi düşüncemde yerle gök arasında bir bağıntı vardır. Yok diyen de saygı duyuyorum ama benim düşüncem bu. Ha, onu yerini, yurdunu, elindeki emari parametre çıkarmak da zamanı düşer. Kütahya, Uşak, Afyon civarı geriliyor demiştiniz. Bundan sonra yıkıcı deprem. Bakın bir kez daha söyleyeyim. Yıkıcı deprem şu an için hani beklemem ama Kütahya, Gediz Grebeni olsun, Simav olsun, Demirci olsun, o kısımlarda üçlük dörtlük depremler gelebilir arkadaşlar. Hemen her şeyi size empoze edilen bir şekilde hemen bir yıkıcı depreme çevirmek şu an anlamsız ama artacağı, üçlük dörtlük depremlerin artacağı bir sürece geçiyoruz. Ha, bundan sonra da elimizdeki parametreler değişir değişmez onu da zaman gösterecek. Hani bu konuda da size karşı yalancı olmak ya da ne bileyim yüzümü öne eğdirmek istemem yani. İyi yayınlar. Bursa Kaypa Yenişehir Fayı. Bunu ben burada paylaşmıştım. İzlerseniz sevinirim. Hatta haritalı paylaştım. Gemlik için şu an bir pik yok ama Marmara için de mikro depremler bekliyorum arkadaşlar. Düşüncelerim bunlardan ibaret. Sürçülisan ettiysem, bir edepsizlik, hadsizlik ettiysem de affola arkadaşlar. İş yerindeyim. Yani koşturmaca içindeyim. Bugünkü paylaşımı yanlışlıkla bir iki kere paylaştım çünkü hazırlıyordum. Bir taraftan çalışırken. Amacım hani kimseye karşı böyle diyorum ya bir kez daha yani meydan okuma değil ama elimdeki verileri yorumlamakla yükümlüyüm. Tamam. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. O deprem burada olsaydı Türkiye yok olmuştu. Yani 7.8'lik, 7.6'lık depremler oldu da ne oldu? Yani beni konuşturmayın. Konuşursam gerçekten o içimdeki böyle volkanlar patlar. O yüzden hiç konuşturmayın. Biz hala fıtrat, işte kader, amenna, kader hayrın, şerrin Allah'tan olduğuna inanıyoruz ama adamlar 99'daki Taipei depreminden sonra nerelere gelmişler, ne yapmışlar? Adamlar 7.4, ben de paylaşırdım onları deprem sayfamda. Hani PR kasmak için, sizleri korkutmak için, hani Maraşların, Malatyaların bir kez daha o psikolojiyi yaşaması için yemin ederim birçok video var sosyal medyada ama paylaşmak istemedim. Amacım korkutmak değil. Amacım saygıyla, sevgiyle, bilinçle insanlara bir şey öğretmek. Ne bileyim ben de böyle yapıyorum. Başkası öyle yapmış, böyle yapmış. Arkaya korku efekti koymuş. Beni bağlamaz. Bu akşam Allah nasip kısmet ederse 22.00'da canlı yayında burada yine görüşürüz dostlar. Uzun tuttum. Hakkınızı helal edin. Megabyte olan olur, gigabyte olan olur. Kusura bakmayın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Allah'a emanet olun dostlar.